Annelerin korkulu rüyası tuvalet eğitimi. Tuvalet eğitimi ile ilgili o kadar çok soru alıyorum ki e, anneler sürece nasıl başlayacaklarını, süreçte neler yapacaklarını ve süreci nasıl tamamlayacaklarını çok merak ediyorlar. Ve tabii ki bu öğretiyi en hasarsız şekilde atlatmak istiyorlar. Şimdi size bununla ilgili küçük böyle kısa tüyolar vereceğim. Araştırmalar gösteriyor ki on sekiz altındaki çocuklar için tuvalet eğitimi uygun değil. Çünkü bununla ilgili belirli bir olgunlaşma ve hazır bulunuşluk gerçekleşiyor. Mesane kuruluğu. Mesane kuruluğu dediğimiz şey nedir? Mesane kuruluğu çocuğun akşamdan sabaha kuru uyanması ve şunu takip etmeniz gerekiyor. Gün içerisinde bezini bağladıktan sonra bir iki saat sonra mı ıslaklık ya da bir iki saat öncesinde mi ıslaklık? Bu aralıkları öncelikle başlamadan kontrol etmeniz gerekiyor. Öncesinde bir tavsiye daha vermem gerekirse başlamadan iki üç ay öncesine kadar çeşitli kitaplar ve şarkılarla süreci başlatmalısınız. Çocuğa tuvalet eğitimini veriyorum demeden önce çocuğu psikolojik olarak buna hazırlamalı ve bu algıyı oluşturmalısınız. Tuvalet eğitimi sırasında kullanacağınız klozet küçültücü, stickerlar, kitaplar, sonrasında bez çıkınca kullanacağı boxer, kilot gibi iç çamaşırlarını beraber birlikte alabilirsiniz. Bu da yine süreci kolaylaştıracaktır. Yine süreçte size yardımcı olacak en birincil özellikler, en temel özellikler sizin istikrarınız ve sabrınız olacaktır.